Özvatan T V test yayınlarına devam ediyor. Şu anda Özvatan Merkez Çamlıca Caddesi'ndeyiz. Çağrı Gross Market'ten Çağrı Gross Market'te biraz sohbet edeceğiz. Bakalım neler oluyor. Geliyoruz. Yavaş yavaş markete gireceğiz. Özvatan'ın çok çeşit bulundurduğu Çağrı Market. İşletmecisi Ahmet Yüksel. Gördüğünüz gibi Özvatan'ın çok çeşit bulundurduğu bu markette manav reyonu, et reyonu, şarküteri, mobilya, temizlik malzemeleri, her şey bulunuyor. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ahmet Bey yok mu? Peki, onunla görüşürüz. Yavaş yavaş ileri doğru gidiyoruz. Bu, bu işletmenin işletmecisi Ahmet Yüksel'le birlikte olacağız ve ona bazı sorular yönelteceğiz. O da bize cevaplayacak. Özvatan T V faaliyetlerine devam ediyor. Şu anda kendisi de bir müşteriyle şu anda temas halinde. Kolay gelsin, hayırlı işler Ahmet Bey.
Allah razı olsun abicim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Alaaddin abi. Sizler de iyisiniz inşallah.
Ee, yalnız yanındaki arkadaş tanımıyorum ismini.
Abdullah ismim.
Abdullah Bey'imiz
Kayseri'den geliyorum. E, yatak baza üreten bir firmanın temsilcisiyim.
Evet. Çok güzel.
bir pazarlığımız.
Ahmet Bey e, Özvatan'daki temsilcimiz. E, bu kaliteli güzel ürünlerimizi Özvatan halkıyla buluşturmaktan da mutluyum.
Peki Ahmet Bey'in ticari anlayışını nasıl buluyorsunuz?
E, maşallah e, kabiliyetli, e, her konuda uzman. Bizim öğreneceğimiz çok şeyler var Ahmet Bey'den.
Allah razı olsun abi.
Yaklaşık yirmi yıldır da tanışırız. Daha önceki Kayseri'deki e, İhlas Mobilya döneminden beri de tanışırız.
Evet.
Beşi geçti ya.
Evet.
Ee, Abdullah Bey de e, Ahmet Yüksel hakkındaki düşüncelerini bize aktardı. Özvatan T V e, şimdi kısaca Ahmet Bey'den bazı bilgileri alacak. E, fiyatlar hakkında, müşteriler hakkında ve diğer şeyleri aktaracak. Bir sözü ona bırakacağız. Sevgili Ahmet Bey, bu mağazayı nasıl kurdunuz?
Biz çekirdekten yetişme e, esnaftan geliyor. Tornacılık sanayide hayatımız e, seksen beşten beri başladı Alaaddin abi.
Bir sana nokta koy, ben şöyle bir dolaşayım, oraya geleyim, oradan çekeyim sizi.
Evet, bin dokuz yüz seksen beşte de Ahmet Bey devam ediyor şimdi konuşmasına.
Çıraklığımız, e, çıraklığımızdan beri bu işin içindeyiz Abdullah Alaaddin abicim.
Evet.
E, biz genelde ilk elden alıyoruz malları, direkt fabrikadan. Vatandaşa kaliteli ve uygun satmanın yollarını bu şekilde buluyoruz yani. Bir de sattığımız ürünün arkasındayız Allah'ın izniyle. Vatandaş tercih ederse vatandaş kazanıyor. Tercih etmezse kazanmıyor.
Dar gelirli vatandaşlara da yardımınız oluyor mu Ahmet Bey? Bazı şeylerde yardımcı oluyor musunuz?
Allah'ın izniyle oluyor. Oluyoruz Allah'ın izniyle Alaaddin abicim. Böyle yapılan işlerde ne gerekiyorsa üstümüze düşen.
Allah bunların güzelliklerini e, Hacı rahmetli Hacı abime ilesin inşallah.
Amin.
Ve diğerlerine, yakınlarınıza.
Allah razı olsun. Cümlesine cümlesine abi. Yani vatandaşı mağduruna göre yardımcı olmak zorundayız yani. Bu bölgenin insanlarıyız. Çekirdekten yetişme bu bölgedeyiz. Ekmeğini yiyoruz, suyunu içiyoruz bu bölgenin.
Çok iyi.
Ne gerekiyorsa hizmette tereddüt etmiyoruz yani.
Her geldiğimde görüyorum ki oldukça yoğun. Demek ki bir özellik var burada. Yani gerek fiyatlarda gerek kalitede dedi.
Var Alaaddin abicim.
Ve Ahmet Bey e, şu anda e, mobilya temsil, te, temsilcisi e, arkadaşımız Abdullah Bey ile e, iletişimi devam ettiriyor.
Evet.
Ben size mağazanın çeşitli yerlerini çekeceğim. Sizlere aktaracağım. Birinci bölüm Özvatan T V test yayınlarına devam ediyor. İkinci bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.